Memleket battı gidiyor şeysinde hiç değilim. Ben iyimser bir insanım. Geçmişle bugünü kıyaslayacak durumdayım. Ama keyfiyet ve kemiyet diye bir şey vardır. Yani nicelik, nitelik ayrımını yaparız, yapmalıyız. Ama ben bu ülkenin geleceğinden, bu gençlerin geleceğinden çok umut varım. Böyle bir 3-5 metrekarelik hareket dergisi idarehanesinden, vakıflardan bir vakıf, Mavera Vakfı'nda böyle bu kadar şeyle karşılaşmış olmaktan duyduğum mutluluğu anlatamam. Şimdi Ya Tahammül Ya Sefer'in isminden başlayayım size. Bunu ben bir divan edebiyatındaki bir beyitten aşırdım. Onun başındaki mısra şudur. Çaresi aşkın iki nokta üst üste ya tahammül ya sefer. Yani aşka düşene Şeyh Efendi müride iki yol söyler. Ya sefere gönderir onu ya da burada duracaksın, tahammül edeceksin. Nasıl tahammül edeceksin? İşte Yunus tekkeye 40 yıl odun taşımış, bir tane eğri odun getirmemiş. Bu bir menakıptır ama düzgün olmayı istiyor. Yani çileye katlanmayı, zorluğa katlanmayı söylüyor. Ya tahammül ya seferde de benim neslimin Rüstem Paşa yurdunda kalan talebelerinin problemleri var. Okuyunca bu problemleri benden önceki nesillerin de aynı yurtta çektiklerini duydum, öğrendim. Benden sonra gelen arkadaşlar da aynı yurtta kaldılar. Onlar da aynı dertleri çektiler. Bir nesilden ötekine intikal eden problemler var. Fakat bu problemler yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş çözülmektedir. Türkiye bir yerden bir yere geldi ama nereye geldi? Nerede duruyoruz? Onun hani kendimize geleceğiz, kendimizi bileceğiz kadar önemli taraf var. Daha çok yol yürümemiz icap ediyor. Daha çok yol yürümemiz icap ediyor. Laflarımızın arasında geçti. Bu yola işaret eden şeydir. Bize bir hükümet değil, bize bir fikir lazım. Bunun ne olduğunu bulacağız. Bulacağız. Yani bu çok da meşhur de değil aslında. Yani bu çok meşhur, bu tamamen bizle ilgili bir şey. Yani insan kaybedildi diyorsunuz ya, insanın mütekamil hale gelmesi, dava delisi Kerim'i gibi davayı beklemesi mühim bir şeydir. Dik durmak çok mühim bir şeydir. Bir adam var başımızda dik duruyor biliyorsunuz. Onu seviyorum. Çünkü şöyle, herkes particilikten, hayır ben hayatımda derneğe, şuraya buraya, partiye falan filan üye olmadım. Çok tuhaf bir şey söyleyeceğim ama bu bir sevgi nişanesi. Ya adam benim gibi futbol oynamış. İkincisi Kasımpaşalı, bizde de biraz delikanlılık var. Adamı seviyorum yani, hakikaten dik duruyor yani. Bu kolay bir şey değildir yani. Çok kitap okumakla yapılacak bir şey değil. Bu bir karakter meselesi. Bunun her yerde vücut bulması lazım. Her yerde vücut bulması lazım. Ünsiyetin, dostluğun, kardeşliğin, sevginin, şimdi nutuk atmanın lüzumu yok. Yani bütün bunların yapılmış olması lazım. Yapacak nesiller yavaş yavaş öğrene öğrene geliyorlar.
Yani Hasan Hüseyin diye bir şair vardı solculardan. Şimdi ismi anılmıyor. Güzel bir beyti, güzel bir mısra vardır. Vurun ulan vurun diyor, ben kolay ölmem. <laughs> Şimdi yapmış, evet.
Cem Karaca türküsünü yapmıştı.
Biz de yani çok darbeler yedik. Yiye yiye geliyoruz. Fakat yani yenile yenile yenmeyi öğreniyoruz ve yeneceğiz inşallah. İnşallah. Burada hiç umutsuz değilim ben. Bir de şunu söyleyeyim. Memleketteki problem düşünenlerin, bilim adamlarının, sanatçıların, sosyologların, hocaların efendim üstünde düşünmesi lazım gelen bizim memleketimiz için söylüyorum. Türkiye bir taraftan modernleşiyor, bir taraftan dindarlaşıyor. Modernleşmeyi hiç umursamayanlar, bu ne biçim modernleşme diyenler var. Dindarlaşmayı da hiç umursamayanlar, bunlar lay lay lom Müslüman diyenler var. Ben ikisini de hiç kale almıyorum. Gerçeğimiz budur. Fakat bu bilinen sosyolojiye aykırı bir şeydir. Yani bir yerde modernizm varsa bildiğimiz modernizm, dindarlığın ortadan kalkması lazım. Yavaş yavaş. Halbuki bu ikisi birden yürüyor şu anda Türkiye'de. Bu elbette bir yerde izah edilecek. Bir yerde bir noktaya varacak. Şu anda benim söylediğim şu cümlelerin de analizini, gerçeğini kendim de yapmaktan acizim. Ama bu vakayı görüyorum yani. Böyle bir vaka var. Bu vaka bizi iyi bir noktaya getirecek diye düşünüyorum. İnşallah her ikisinin de hakkından gelebilirsek, hem modernizmin hem dindarlığın hakkından gelebilirsek veya hakkını verebilirsek. Teşekkür ederim.